O birinci ay, bu da birinci ay.
Hepsi aynı. Hepsi geçmiş birinci ayın. Şuna bir bakar mısınız?
Yani bunda hiçbir etiket yok.
Bunun bir ambalajı üzerinde üretim tarihi, üretim yeri, son kullanma tarihi olması lazım.
Üretim yeri bozulma başlamış sert şey, renginde.
Bunu iade ederiz biz.
Bunu iade edemezsin. Buna el koymamız lazım.
İmha ederiz onu.
Şunların da tüketim tarihleri geçmiş yine şekerlerin. Nasıl gidiyor? Alışveriş her şey yolunda mu?
İyi çalışıyoruz yoğun bir şekilde Ramazan alışverişi, evet, bayram yoğunluğu var.
Yoğun mu? Ne alıyorlar daha çok?
Genelde işte şekerlik bayram ürünleri işte.
Nerede şekerlemeler?
Bu tarafta buyurun bakalım beraber.
Hele bize bakalım şu şekerlere bir.
Tabii ki buyurun.
Bunlarda nasıl anlayacağız son kullanma tarihlerini?
Ambalajlar var burada başkanım.
Ambalajdan da bakalım başkanım.
iki bin yirmi altı.
Hepsinin kutusu var mı? Tamam mı?
Genel anlamda bir olumsuzluk yok başkanım.
E hadi çıkalım. Hadi teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz başkanım.
Hadi sağ ol. Her şey iyi.
Her şey tamam.
Hep böyle olsun inşallah.
İyi günler başkanım.
Hadi sağ ol.
Alışveriş yaptık işte.
İyi. Bunların son kullanma tarihine baktınız mı?
Vallahi hiç bakmadık alırken.
Hiç bakmadınız ya.
Bakmadım ama <laughs> bakmadım.
Keşke baksaydık.
Ya.
iki bin yirmi yediye kadar başkanım.
yirmi yedi. İyi neyse süresi varmış hadi.
Ha, iyi. Ha var. Hocam kolay gelsin.
Ama e, özellikle gıda ürünlerinde mutlaka son kullanma tarihlerini kontrol edelim.